Kaçma lan, gel buraya. Gel. Gel gel. Bıçağım hazır, gel. Gel boynunu getir. Diğeri burada. iki, üç.
Var baksana.
Bu da dört. Biz fındık toplarken bizden güç buluyorlar ve geliyorlar burada otluyorlar.
Şimdi.
Otluyorlar bunlar, ne yapıyorlar? Yemek yiyorlar.
Emre bir de. Kızım sen de otur.
<laughs> Yakaladı. <laughs>
Çocuk arkadaşlar. Yaramaz Rıza niye kaçırttın onu?
O beyazı sıkıyorsa yakala hadi. Sıkıyor.
Abiye bak, abiye bak herkes.
Poz ver bakayım.
Çek abiye.
Şabaniye poz ver.
Kukuk. Nasıl oldu?
<laughs> Bir ayak hamlesi yaptı, artık yeter dedi. <laughs>
Zeynep cidden oradan aşağı. Niye çekildi ben sesim çıktı. Zeynep parçalaydı az daha bizi.
Tutmasam nerede çıkacaktı Allah. Devam devam, Şabaniye yakala bir daha. Ben olsam büyük hırs yapmıştım. Onun yüzünden düşüyordun.
Şimdi seni beseceğim.
Ee, tavada mı şeyde mi, fırında mı?
Havada.
Tavadan, fırında daha güzel ya.
Havada severim.
Çok güzel yakaladın. <laughs> Kaçacak yeri kalmadı ki. Aa, yakaladı yine.
Döndür ha.
Merhaba.
Dön bu yana.
<laughs> Gene yakalandı.
Çok çok.
<laughs> Allah bilir ne diyordur içinden.
Zeynep bir kaldır yüzünü kaldır yüzünü kamerada çıksın hadi. Ne?
Kaldıramıyorum.
Yumurtası çok çok oğlum.
Az daha bunun için düşüyordum ha.
Ne yapı? Niye zorlama anlamadım.
Yumurta yapmaz dedi.
Ha. Tamam, Şabaniye'yi bırak artık.
Şu hemen Rıza yakalamaya çalışıyorum ama olmuyor.
Emre hadi bayağı.
Ya stok yok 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 olamaz çünkü yanlış hatırlamıyorsam o e, ben gelmeden e, pazartesi günü
Sana çırpıyor. Telefonu hazır tut.
Gitti. <laughs>
e, götürmüştü bana, oradan geldi bana. Palet oraya geldi çünkü. Tabii, ha, palet oraya geldiyse oradan bana kırk beş tane gelmedi.
Hiç daha tırmanmadım.
Kaçtı kaçtı.
Tamam oldu alalım.
Bak. Görmez Rafi'yi yakaladım. Sonra diğer bütün sarıları yakaladım. Hep seni yakaladım. Sen de yakalayayım. Vallahi benim işim çok iyi. Git.
Bir bak.
Ne oldu gene?
Tavuğu yakalama şeklinde bir baksana babaya. Çok komik ya.
İzleme beni.
Sırf elli lira için yapmadığın şey yok Zeynep.
Yani.
Buraya gel buraya. Hiç de çıkmadı, gitti elli lira. Yaramaz Rıza. Yaklaş gel. La yaramaz Rıza. Gitti elli liram senin yüzünden.
Videoya başla.
Videoya başladım. Yaramaz Rıza. Evet sevimli.
Hadi yakaladım seni.
Evet sevimli dersin bilemem.
Şemsi.
Horoz olsa görürdüm, horoz olsa.
Horoz olsaydı akındırır mıydı la? Bir tane horoz olsaydı seni besle var ya yanmıştın sen.
Gok gok.
Gıdık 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 gıdık.
Yakaladım işte.
Yaramaz Rıza'yı yakaladım.
Anne! Yaramaz Rıza'yı yakaladım ve şu an elimde, gel.
Annen aşağı indi. <laughs> Bok bok. Boku yormaya gitti. <laughs> Tamam bırak Zeynep bırak. Bırak ne yapıyorsa yapsın.
Annem de görsün.
Annen abicim aşağı. Çe aşağı indi.
Hala bak.
Ay hasta yakaladım.
Sal sal artık sal. Yaramaz Rıza'yı sal artık.
Hadi hala şu ağzına var.
La sal artık abicim. Nerede ne yapmak istiyorsa yapsın.
Saldım.